أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا Allah فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون. وعد Allah المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها. هي حسبهم ولعنهم Allah ولهم عذاب مقيم.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا. فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. صدق Allah العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettegûn. Sadakallahul azim.
Muhterem kardeşlerim, insanı yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allahü Teala, insanın kendisini tanımasını ve ona ibadet etmesini de emrediyor. Ancak bu sayede kötülüklerden ve sonuç olarak da Allah'ın azabından korunulabileceğini bildiriyor. İbadet, gönülden ve isteyerek Allah'a yönelmek, onun emirlerine itaat etmektir. Yaratılmışlar içerisinde üstün bir varlık olan ve akıl gibi üstün yeteneklerle donatılmış olan insanın, kendisine verilen bunca lütuf ve nimet karşısında duygusuz kalması, bunları kendisine veren Allah'a şükretmemesi elbette düşünülemez. Kur'an-ı Kerim'de insana verilen bu nimetlerin bir kısmı hatırlatılarak şöyle buyruluyor. O öyle lütufkar Allah'tır ki gökleri ve yeri yarattı. Gökten su indirip onunla rızık olarak size türlü meyveler çıkardı. İzni ile denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize verdi ve nehirleri de sizin yararlanmanız için akıttı. Düzenli bir şekilde seyreden güneşi ve ayı size faydalı kıldı. Geceyi ve gündüzü de istifadenize verdi. O size istediğiniz her şeyden verdi. Allah'ın nimetini sayacak olsanız sayamazsınız. Muhterem kardeşlerim, Allahü Teala'nın kendisine bu kadar nimetler verdiği insan elbette ki Allah'a karşı şükretme ihtiyacı duyacaktır. İşte biz insanın duymuş olduğu bu teşekkür ihtiyacına ibadet diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz de zaten insanın yaratılış amacının ona ibadet etmek olduğuna dikkat çekerek şöyle buyurur. Estaizu billah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben onlardan rızık istemiyorum. Beni doyurmalarını da istemiyorum. Şüphesiz rızık veren, güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Evet, Rabbimiz bize vermiş olduğu onca nimete karşı bizden sadece ona kulluk yapmamızı istiyor.
Kulluk da ancak ibadetle yerine getirilir. İbadet olmadan, ibadetsiz bir hayat yaşayarak yapılan kulluğunda hiçbir anlamı olmayacaktır. Bu konuda bize en güzel örnekliği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gösteriyor. Efendimiz Allahü Teala'nın kendisine vermiş olduğu nimetler karşısında ona şükredebilmek için geceleri mübarek ayakları şişinceye kadar namaz kılıyor, ibadet ediyor. Hazreti Ayşe validemiz, "Ya Resulallah, senin geçmişte ve gelecekte işlenmesi muhtemel bütün günahlarını bağışladığı halde neden bu kadar yoruluyorsun?" dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabı, "Ya Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı?" oluyor. İşte muhterem kardeşlerim, yaptığımız ibadetlerimiz her şeyden önce hayatımızı disipline eder. İnsanı dağınıklıktan, başıboşluktan, sorumsuzluktan kurtarır. Her işimizde, her hareketimizde Cenab-ı Hakk'ın denetimini gönlümüzde taşımamızı sağlar. Sorumluluk duygumuzun gelişmesini sağlar ve böylece toplum içerisindeki davranışlarımızda, hal ve hareketlerimizde daha ölçülü, daha düzenli olmamızı sağlamış olur. Haksızlık etmekten, başkalarına zarar vermekten ibadetlerimiz bizi alıkoyar. Ruhumuzu yüceltir. Gönlümüzü kötü duygulardan, düşüncelerden arındırmış olur. Ve ibadetlerimiz ahlakımızı güzelleştirir, olgunlaştırır. İbadet Allah katında insana değer kazandırır. Çünkü Allah-u Teala kendisine ibadet edeni sever, ona değer verir. İbadetlerini yapmayanlar ise Allah'ın sevgisinden mahrum kalırlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurur. قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. De ki, ibadetiniz olmazsa Rabbim size ne diye değer versin? Muhterem kardeşlerim, ibadetlerimizi elbette ki yapacağız. Bu bizim kulluk vazifemiz ama ibadetlerimizi yerine getirirken dikkat etmemiz gereken, üzerinde durmamız gereken bir diğer husus da yapmış olduğumuz ibadetleri yalnız Allah için yapmak. Çünkü Allah'tan başka hiçbir kimse için ibadet yapılmaz. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ibadet edilmesini emreden hemen her ayette ona ortak koşulmaması da istenmektedir.
Allah'a yapılan bir ibadete başkalarını ortak etmek büyük bir günahtır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadiste Allah-u Teala'nın şöyle buyurduğunu bizlere bildirir. Ben ortakların ortaklıktan en müstağni olanıyım. Her kim yapmış olduğu amel ve ibadette eğer bana başkasını ortak koşarsa onu bana koştuğu ortağı ile baş başa bırakırım. Onun için bizim bütün ibadetlerimiz, namazımız, orucumuz, haccımız, zekatımız, yaşamımız, ölümümüz hepsi sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah için olmalıdır ki ancak o zaman değer kazanır ve ancak o zaman ibadetlerimiz bizim yaşantımıza etki eder. Muhterem kardeşlerim, ibadetle ergenlik çağına gelmiş, aklı başında olan her Müslüman, erkek, kadın yükümlüdür. Ve bu yükümlülük ölünceye kadar da devam eder. Yani biz ibadetlerle sadece belli zamanlarda, belli zaman dilimlerinde yükümlüyüz. O zaman geçtikten sonra o yükümlülük de ortadan kalkar diye bir şey yok. Ölüm gelinceye kadar. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyuruyor. İşte içerisinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı ve evde bulunduğumuz şu günler bizlere ibadet hayatımızı tefekkür etmek, ibadet hayatımızı gözden geçirip muhasebesini yapmak için büyük bir fırsattır. Gelin hep beraber ibadetlerimizi ve yaşantımızı tekrar gözden geçirelim. İbadetlerimizin yaşantımıza etkisini gözden geçirelim. Öncelikle yapamadığımız veya yapmadığımız ibadetler neler? Bunlara bir bakalım ve bir an önce bu ibadetleri yapmaya, bunları yerine getirmeye başlayalım. Ramazan bunun için bir milad olsun. Ve yine yaptığımız ibadetleri de gözden geçirelim. Bu ibadetler bizim yaşantımıza, ahlakımıza, davranışlarımıza nasıl etki ediyor? Kıldığımız namazlarımız, tuttuğumuz oruçlarımız bizleri nasıl etkiliyor? Ahlakımızı güzelleştiriyor mu? Bizi kötülüklerden koruyor mu? Yalan söylemekten, haksızlık yapmaktan uzak tutuyor mu?
Eğer yaptığımız ibadetlerimiz bu saymış olduğumuz şeyleri sağlıyorsa ne mutlu bizlere. Ama eğer bunlara hiçbir etkisi olmuyorsa o zaman bir an önce kendimize gelip ibadetlerimizi yeniden değerlendirmemiz gerekiyor. Rabbim bizleri kendisine layıkıyla ibadet edenlerden eylesin. Rabbim inşallah yaptığımız, yapacağımız bütün ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Rabbim bizleri yaptığı ibadetleri yalnızca Allah için yapanlardan eylesin. Allah'a emanet olun.
18.000 aleme server olan Muhammed, 33.000 ashaba rehber olan Muhammed. 18.000 aleme server olan Muhammed, 33.000 ashaba rehber olan Muhammed. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed.
Garibine yetime mürüvvetli Muhammed, muhtaç düşse herkese kifayetli Muhammed. Garibine yetime mürüvvetli Muhammed, muhtaç düşse herkese kifayetli Muhammed. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Duaları müstecap, icabetli Muhammed. Kötülüğe iyilik, kerametli Muhammed. Duaları müstecap, icabetli Muhammed. Kötülüğe iyilik, kerametli Muhammed. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Miraç aşık varınca şehadetli Muhammed. Beş vakit namaz kılınca imametli Muhammed. Miraç aşık varınca şehadetli Muhammed. Beş vakit namaz kılınca imametli Muhammed. Allahümme Salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed.